Herkese merhabalar. Fikrim Geldi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'a gönül veren, AK Parti'ye gönül veren tüm arkadaşlarımı, dostlarımı, tüm yurttaşları, seçmenleri tebrik ederim. Aynı şekilde yine Kemal Kılıçdaroğlu'na gönül veren, destek veren tüm arkadaşlarımı, dostlarımı, tüm seçmenleri tebrik ederim. Şimdi e, bir taraf kazandı, bir taraf kaybetti gözüyle ben bakmıyorum. Kazanan Türkiye olsun, hepimiz olalım. E, yani yüzde elli civarında oy alıp veya yüzde kırk sekiz civarında oy alıp kaybedip kazanma olmaz. Neden olmaz? Çünkü ya şey mi yapacaksın yani, işte kazanan taraf e, işte Türkiye bana biat edecek, kaybeden taraf da biz artık yok olalım, biz bitelim ölelim mi diyecek? Tabii ki demeyecek. Ee, hiç kuşkusuz olması gereken kazanan tarafın tüm Türkiye'yi kucaklaması, kaybeden tarafın da yine tüm Türkiye'ye ulaşabilmesi gerek e, diye düşünüyorum ben. Ama bu seçim kutlamalarına baktığımda tabii ki kazanan olacak. Yani daha doğrusu sevinen olacak. E, kimseye sevinmeyin, böyle sevinme mi olur e, tarzında bir şey söylemem e, doğru olmaz. Ama e, burada bir parantez açmak istiyorum. Benim fikrim e, sanki bir savaş kazanılmış gibi sevinildi. E, yani atılan sloganlar hiç normal değil arkadaşlar. Bu bir sosyolojik bir durumdur. Toplumun kutuplaştığını gösteren sosyolojik bir durumdur. Kazanan tarafın kazanması gayet, e, sevinmesi gayet doğal. E, hiçbir sevinen arkadaşıma, e, tanıdığıma, e, ne bileyim seçmene neden sevindin, böyle sevinmem olur diyemem ama orada atılan sloganlar e, biraz düşündürücü. E, yani sanki bir savaş kazanılmış gibi e, sevinirsen e, sosyolojik bir sıkıntı olduğunu e, söylemem gerek. Yani bu e, sevinme hiç normal bir sevinme değil. <clears throat> Onun haricinde tabii ki kazanan tarafı da tebrik etmek lazım. E, sevinen insanlara da niye sevindiniz demek çok abesle iştigal olur. Şimdi seçimden önce Cumhur- Cumhuriyet Halk Partisi tarafı, özellikle Kemal Kılıçdaroğlu tarafı yüzde altmışla kazanırız, yüzde işte elli beş oyumuz var gibisinden e, yorumlar yapıldı. Açıkçası anket firmaları da e, bu yorumlara biraz sebep oldu. Ama anket firmalarının çoğu ve e, diğer kamuoyu araştırmaları bu konuda ne kadar yetersiz olduğunu anlamış olduk, görmüş olduk.
Açıkçası bu sonucu bekliyor muydum? Ne yalan söyleyeyim, beklemiyordum. Neden beklemiyordum? Bir kere ya biz de haberleri takip ediyoruz. Biz de yapılan anketleri takip ediyoruz. yüzde seksen, yüzde doksan anketlerde kimse şunu demesin. Aa hayır ben biliyordum zaten Erdoğan kazanacak. Nereden biliyordun? Müneccim miydin? Ee, AK Parti yöneticilerinin seçim öncesi yaptığı açıklamaları hiç gördün mü? Yani gördün mü? Ee, nasıl açıklamalardı onlar? Sanki bir kaybedişin, e, sanki bir vedalaşmanın habercisi gibiydi o yapılan açıklamalar. Diğer tarafta işte hazır olun Türkiye biz geliyoruz e, tarzında minvalinde yapılan açıklamalardı. E, doğal olarak da bu sonuçları ben beklemiyordum ama şuna değineceğim. Dün e, Recep Tayyip Erdoğan yeni kabinesini e, açıkladı. İki bakan hariç, e, iki bakan mıydı? Evet, iki bakan hariç hepsi yeni isimler. Burada benim dikkatimi şey çekti açıkçası. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek oldu. Sağlık Bakanı yine e, Fahrettin Koca oldu. Pandemi döneminde özellikle bu her gün veya her hafta e, televizyon karşısına çıkıp güncel verileri açıkladığında bir tartışma konusu oluyordu Fahrettin Koca'nın ama e, yani pek bir yorum yapmak istemiyorum orada. Neden? Çünkü iyi diyen var, kötü diyen var. İyi bir şekilde o dönemi yönetti, üstesinden geldi diyen var. Kötü bir şekilde yönetti diyen var. O konuda takdiri size bırakıyorum. Ama bana kalırsa daha iyi yönetebilirdi. Daha e, işte ne bileyim bu S M A'lı bebeklerin e, sorunları ile ilgili bir çözüm e, bulabilirdi Fahrettin Koca ki e, nitekim S M A'lı bebeklerin sorununu çözeceğine dair bir vaatte de bulunmuştu ama toplumumuzda günümüzde hala S M A'lı bebekler ne yazık ki var. E, ve ben de günün sonuna baktığımda e, tam anlamıyla görevini yaptığını düşünmüyorum. Öbür yandan Mehmet Şimşek gerçekten bir şeyler vaat ediyor. Seversiniz sevmezsiniz. Adam ekonomiden anlıyor. Yani Nebati gibi değil yani. Ben öyle düşünüyorum. Ee, AK Parti'nin gerçekten ekonomide bir şeyler yaptığı dönemin en önemli faktörlerinden bir tanesi Mehmet Şimşek'ti. Mehmet Şimşek gerçekten e, siyasi görüşten bağımsız konuşuyorum ben. E, dediğim gibi seven vardır, sevmeyen vardır ama Mehmet Şimşek gerçekten ekonomide bir şeyler yapabilir izlenimi veren bir insan. Dünya tanıyor. E, Avrupa'da pek çok e, işte ülke yakından tanıyor Mehmet Şimşek'i. Ve tabii Dışişleri Bakanımız yeni bir isim Hakan Fidan, eski Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı. O konuda da gerçekten ben bir e, sürpriz yumurta, içinden ne çıkacağını bilmiyorum. Hakan Fidan'ın bak- görüp bakacağız. Ve bir diğer e, önemli bakanlıklardan İçişleri Bakanı İstanbul Valisi Ali Yerlikaya oldu. Ali Yerlikaya bence Süleyman Soylu'nun yaptığı ya-, yanlış açıklamaları yapmayacak. Biraz daha ılımlı bir e, e, siyaset güdecektir diye düşünüyorum. İstanbul, eski İstanbul Valisi'nin. E, Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'ndan memnun muydum? Değildim. En basit bir örnek vereceğim. Pandemi gününde akşam saatlerinde tak diye açıklama yaptı. Ertesi gün sokağa çıkma yasağını e, ilan etti. Ve insanlar fırınlara, marketlere koştu. İzdiham e, oluştu. Ve iki üç gün sonra e, istifasını istedi. Affını istedi daha doğrusu. E, bu bir örnekti mesela. E, pek çok örnek verebilirim Süleyman Soylu ile alakalı. Ben e, güvenlikle alakalı bir makale bile okumayan insanın İçişleri Bakanlığı'nın e, iyi olduğunu söyleyemem, mümkün değil. E, az çok aklı selim bir insan bence e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu görevini gayet iyi yaptığını söyleyemez. Bence tam tersini söyler. Hayatında hiç güvenlik makalesi okumayan bir insanın İçişleri Bakanı olması e, yalnızca Türkiye'de olabilen bir şey. Bu da e, liyakatı gösterir. Gerçekten ülkemizdeki e, insanların iyi eğitim alıp Süleyman Soylu gibi e, İçişleri Bakanı olabileceğini gösteren bir durum. Biraz da muhalefete değinmek istiyorum son kez. <clears throat> Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bana göre son işte iki seçim, üç seçimdir yaptığı en iyi kampanyayı yaptı bir kere. Yani ben o ben biraz öyle düşünüyorum. Belki kızacaksınız, adam kaybetti ama yani ne yapılabilirdi ki arkadaşlar? Siz söyleyin madem öyle. Hani çok biliyorsanız siz söyleyin. Yani şimdi Kemal Kılıçdaroğlu ne gibi bir, sizce ne ne yapabilirdi? Hani ne demesi gerekiyordu? Şimdi olmayan videolar ortaya çıktı. Atılan iftiralar ortada. Daha sonra kendileri de söyledi zaten bu video, işte videoların montaj olduğunu. Ee, baştan aşağı iftirayla dolu, yalanla dolu bir seçim dönemi geçirdik. Geçirdik mi? Geçirdik. Şimdi ne ne yapabilirdi yani adam e, eksikleri hep mi doğru yaptı? Her şeyi doğru düzgün mü yaptı? Tabii ki yaptığı yanlışlar vardır. Yani onu e, Kemal Kılıçdaroğlu ve çevresindeki yöneticiler bilir. Ama benim nacizane bir halk olarak gördüğüm adam kendi üstüne düşen görevi yerine getirdi. Ha ilerleyen zamanlarda pişman olup keşke oy verdim, verseydim, şunu indireyim azıcık.
İşte pişman oldum, keşke zamanında Kılıçdaroğlu'na oy verseydim diyen kitle çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama bence bu da, bu süreci Kemal Kılıçdaroğlu olabildiğince sakin yürütmeye çalıştı. Bir kere onu söylemek istiyorum. Ha belki şu hani eksi olarak görebiliriz. E, işte bu video, montaj video yayınlandığının hemen ertesi gün çıkıp bir üst perdeden bir açıklama yapabilirdi bu videonun montaj olduğunu. Yani ikinci turu beklemeseydi keşke. Belki o yanlış olabilir. Belki ikinci turdaki konuşmaları, yani ikinci tura giderken yapılan açıklamalar hani çok bile milliyetçi e, açıklamalardı ya. Keşke o ilk turda o açıklamaları yapsaydı. E, ikinci tura bekletmeseydi keşke. Ee, onun haricinde tabii seçimin içinde sürprizler de vardı. Sinan Oğan sürprizi vardı. Gerçekten beni ters köşe yaptı. İki tarafa da destek vereceğini düşünmedim ben Sinan Oğan'ın. Tarafsız kalacağını düşündüm. Kendisine oy veren seçmenlerin e, seçmenleri hür bırakacağını düşündüm ama o da kararını e, Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı lideri olmaktan yana seçti. Allah uzun ömür versin Devlet Bahçeli'ye. Ama e, bugün yarın e, ömrü hak baki olur da ölürse bence en güçlü aday bu saatten sonra Sinan Oğan'dır, yani ben öyle düşünüyorum. Onun da zaten istediği de buymuş. E, dediğim gibi bir tek o beni şaşırttı. Onun haricinde Ümit Özdağ'ın e, Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini tahmin ediyordum Sinan Oğan'dan sonra. Ama doğrularıyla yanlışlarıyla bir seçim dönemi geride kaldı ve Türkiye kendisini beş yıl yönetecek Cumhurbaşkanlığı ve kabineyi belirlemiş oldu. E, milletvekiline Hüdapar'ı sokmuş oldu. Öbür tarafta e, Yeniden Refah Partisi uzun zaman sonra yeniden meclise girdi. Seçimin e, parlamentosunun ayağına baktığımız zaman tabii biraz parlamento renkli e, bir dönem geçirecek. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Umarım gençlere verilen vaatlerin yerine getirildiği bir beş yıllık dönem olur. Seçim zamanında verilen vaatler bir sonraki seçim zamanında tekrar hatırlanmaz da bu beş yıl içerisinde yerine getirilir diye düşünüyorum. Ya kazanan Türkiye olsun, kimse kaybetmedi. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu seçimin bence bir kazananı veya kaybedeni olmaz. Demokrasi kazandı. İnsanlar özgür iradesiyle gidip sandığa oy verdi ve çoğunluk elde eden taraf kazanmış oldu. Umarım gençlerle ilgili daha fazla videolar çekerim. Çünkü bu sıralar ne yazık ki gençleri pek diline getiren siyasetçi yok. Sadece seçim zamanı hatırlanıyoruz. Onu da görmüş olduk. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.